Çok güzel. Peki ben derken neyi kastediyorsun Adnan?
Bir şey var bende yani.
Ben ha, bak şimdi.
Bir benlik var yani.
Bak şimdi.
Benim değil ama var.
Var. Şimdi bak. Allah işte bu alıştık ya. Annemizden doğduğumuz zaman benlik de yoktu değil mi? Var mıydı bir şey? Sıfır. Ben var mıydı? Ben olmayınca bana ait bir şey de yoktu. Böyle dünyaya çıktık. Ben de yoktu. İşte ona varmaya çalışıyoruz şimdi. Adem Safiyullah diye Kur'an'da nazar verilen bu. Yani anadan doğmak gibi. Şimdi doğduk anadan veya uyku. Uykuda benlik var mı? Hiçbir şey var mı? Bir belirleniş var mı? İşte ne o? Benim gömleğim. Sahip çıkan arkada. Benim atletim. Benim bedenim. Benim aklım. Benim aklım almıyor ya diyor. Kimin benim? Benim ruhum. Ha, ben de ruh değilim. Zaten ruh da mahluk. Alettir. Ben olan ben. Hiç onu düşün ya. Ben o zaman ruha bile, ruhun arkasında olan ruha bile benim kitabım. Koy masaya benim karaciğerim, benim böbreğim, benim işte aklım, ruhum, kalbim. Hepsini aldım. Ben olan ben yok. İşte o vücudu yok ki Adnan. Onu tanımlayalım. Vücutsuz vücut.
Cennette nasıl anlayacağız onu?
Ya, bilmiyorum. Yani ben vücudu yok yani. Şu anda benim gömleğim bana ait, bak gidiyorum bir daha. Atlet, benim atletim, benim aklım, benim kalbim, benim ruhum. O ben diyen benim ama vücudu yok. Her şeye sahip çıkan o, kendisi bir vücudu yok. Nedir o? Haşa ne vaciptir, ne mahluktur. Berzah. İşte zaten vücut rengini versen gene mahluk olur. Onun için Ustad diyor ki vücut rengini verme. Vücudu yok. Yok da değil. Yokluk da değil. Peki neye benziyor? Aynadaki güneş. Güneş midir? Hayır. Ayna mıdır? Hayır. Nedir? Ne aynıdır ne gayr. Ne vardır ne yoktur. Yani ne vaciptir haşa, ne mahluktur. Berzah. Vücudu var mı? Yok. Yok varlığıyız biz. Neymişiz? Yok varlık. Ben oyum. Oraya pergelini koydun mu? Şu bedenmiş. Canım sıkıldı. Mal geldi. Aa vefat etti. Korona oldu. Öyle bir şey yok. Sen yok. Niye buna vücut? Buna ben niye diyorsun ki? Bu biraz önce derste şeydi. Binaydı. Bina değil mi beden? Bedenin duvarı yıkılmaz mı bazen? Su kesildi. Bazen elektrik kesildi. Öyle yani. Sen biraz pencerecisin. Bozuldu, hava alamadın. O korona işte akciğer. Yani buna ben niye diyorsun da azapçı? Niye yükleniyorsun? Ne yaparsa yapsın sahibi ya. Yani peki o ben nasıl bir şey? Daha garibi var biliyor musun alttan arkası? Bu benim. Benim vücudum var mı dedik, oraya duralım. O benim ruhum. Yok. Nedir o? Yok ki vücudu. Hiçlik mi? Yok. Varlık mı? Yok. Nasıl bir şey? Bilmiyorum.
Adem'de vücut.
Adem'in de vücut, vücudun Adem var. Bir de nedir biliyor musun? O yok mu? Oraya perdeli koyar mısın? Olmayana. O mu? Daha acayip bir gidelim. Madem geldin buraya. Bu manaya geldin. Yok mu? Tamam abi. Şimdi orada hani diyorlar ya Allah'ı niye görmüyoruz? Kendisini sanki görmüş de.
Görülmesi gerekeni istiyor. Allah gözükmez mi? Gözükmez olur mu? Sen görmüyorsun, ben görmüyorum. Latife-i Rabbani'nin vazifesi budur. Görüyor. Ama görmeyi göze indirgedik. Görmeyi gözden başka anlamadığımızdan dolayı Allah gözükmez zannediyor. O kulakla görmek ayrıdır, burunla görmek ayrı, dille görmek ayrı, gözle görmek ayrı. Her şeyi göze indirgedik. Latife-i Rabbani'de Allah nasıl görüyor? Namazda bak mesela veya bir derste. Böyle tatlı bir hal olmuyor mu? Böyle keyif vermiyor mu öyle? O ne demek? Latife-i Rabbani Allah'ı gördüğü için hazır olduğundan Allah bizde huzur oluyor. Bizdeki huzur Allah'ın hazır olduğunu. Niye huzur oluyor? Latife-i Rabbani Allah'ı görüyor. Ama maalesef cehalet görmeyi buna indirgemiş. Oysa Allah'ı görüyor. Mesela güzel bir ses. Aa, görmüyor musun? Görüyorsun. Ama göze indirme sesi. Güzel bir mana. Kim görüyor? Tefekkür. Güzel bir aşk. Güzel bir muhabbet. Sevgi. Sevgi göz değil midir? Annelerdeki şefkat göz değil midir? Ha, şimdi bir yere indireceğim. Bu kadar niye anlatıyorum? Şimdi o ben olan ben. Onu biz gör, o biziz işte. Onu gördüğün anda Allah'ı görüyorsun zaten. Yani men arafa nefse fekad arafa Rabbe sırrı. Şimdi sanki kendisini görmüş. Aynada bu ben zannediyor. Allah niye görmüyor? Sanki kendisini görmüş. Ha. Şimdi bu cevap verdikten sonra şimdi da o ben miyim Ömer? O ben olan benim. Vücudu yok. Oraya Allah şualar 9. Allah taayyün ve teşahhus ediyor. Olmayan yere. Allah taayyün ediyor. Sığmadım kainata ben diyor. Beni seven müminin kalbine sığdım derken o kalbin gözü, Sümeyden kalbin ötesi orası. Allah o vücutsuz vücudumuza taayyün ve teşahhus ediyor. Lügatı yok bunun. Taayyün. Allah taayyün ediyor. Tamam. Allah taayyün edince o olmayan bene, elini koy. O olmayan ben mi? Ha, ben de Allah taayyün ve teşahhus edince bendeki o. Bendeki o. Ha, bu nasıl anlarız? İman. İman nedir? İçerisi, içeriği Allah. Onun için kendinizden daha değerli ne var? İman. Bunun peşine koşarsan kendinden daha değerli bir şeyin peşine koştuğun için ona göre değer alıyorsun. Ondan dolayı dünyevi hadiseler basamak olup çıkıyorsun. Sıkılmanın sebebi kendinden daha değersiz şeylere koştuğumuz için sıkılıyoruz. Mesela 58 yaşındayım. Elhamdülillah epey geçmiş. Ona koştuğum için mal memnunum. İyi ki geçmiş. Tamam, elhamdülillah diyeyim. Bir kitap okuduğum zaman. Şimdi başka bir şey anlatacağım. Bene koydun mu abi? Bene koy. Ben de olmayan bene Allah tayin ve teşahhus etti. Ben de tayin ve teşahhus etmişse diyorum ki onda o bende. Bendeki o. Tamam. Bir de başka bir tarafı var. Onda ben nasılım? Bendeki o burada. Ondaki ben. Yani ben Allah'a bir derece hissediyoruz. Herkes bir Rabbi var. Ama Allah'ça ben nasılım acaba? Allah'ın haşa dünyası diyoruz ya, ne yapalım beşeriz. Allah'ça, Allah'ın dünyası ben sen nasılsın? Bilmiyoruz. Bilmeyeceğiz de.
Sen hakkıyla, seni hakkıyla bilemedim. Diyen peygamber değil mi? Yani ondaki bene bilmiyoruz. Peki ne demiş Cenab-ı Hak? Olmayan ben var diye bene, bene. Allah tayin ve teşahhus ettiğine ona ne denilir? Sırr-ı insani. İşte Cenab-ı Hak o sırrı insan için diyor ki işaretçi sonunda <clears throat> melekler diyor ki Ya Rabbi kan dökecek, fitne yapacak, mahlukatı mı yaratacaksın? Bizi kastetmiş. O Allah da dedi ki o enedeki sırrı insanı. İnsandan ben öyle bir gaye takip ediyorum ki o gayeye göre fitnesini, kan dökmesini nazara almam. Ama melekler bilmiyor. Melekler biliyor musun? Kalbi bile seyredemez. Çünkü nazargâh ilahidir. Değil şeytan. Ha, işte insan Allah'ın sırrıdır. Diyor ki Cenab-ı Hak hadis-i kutsinde. İnsan benim sırrımdır, ben de insanım. Sence Allah nasıl sır değil mi senin? Biz de öyleyiz orada. Yani insan muhatap ilahi olmuş. Daha bir şey yok ki. Muhatap ilahi. Yani zannediyor musun ki bu konuşmaları dünyada yapıyoruz? Şu an dünya mı zannediyorsunuz? Şu an.
Muhatabetten kaynaklı.
Evet. Şu anda perdenin kalkmadığını, nerede ne konuştuğumuzu bilmiyoruz ki. Dünya birbirine sarılı gül goncası gibi değil mi? Birbirine sarılı. Bizim dünya, bizim dünya. Peki, öyle. El Fatiha.